Evet gençler, geldik 42. sayfaya. 42. sayfada resimler var. Bu resimlerin yanındaki altındaki harflerle eşleştirilmesi isteniyor. Butter. Birinci neymiş arkadaşlar? Tereyağı. Butter, tereyağı. Nerede tereyağı? Gördüğünüz gibi 7. 7'yi yanına yazdık. İkincisi 3, 5 seçeneğinde kruvasan var. Gördüğünüz gibi 3 kruvasan. Honey, bal 1 gördüğünüz gibi. Susam 9 nerede? Şurada gördüğünüz gibi. Cheese, peynir 8. Kahve nerede? Kahve 6 gördüğünüz gibi. Kek 5, süt 10 ve bread yani ekmek 2. Bu şekilde eşleştirmeyi yaptık. Biraz küçültelim. Ekranda hepsi beraber görünebilecek mi? Şu şekilde evet, hepsi görünüyor arkadaşlar. 7'den 2'ye kadar hepsi görünüyor gördüğünüz gibi. Bir daha küçülteyim isterseniz daha mutlu olun. Evet, şu şekilde tamamen durdurup yapabilirsiniz. Eşleştirme, resim ve rakam eşleştirmesi bu şekilde yaptık. Kelime eşleştirmesi diyelim daha doğrusu, rakam demeyelim. Bir sonraki sayfayı yapmaya gidiyorum arkadaşlar. Siz tereyağından başlayarak ekmek ile bitirin şurada işinizi. Arada süt içmeyi, tabii ki kahve içmeyi, bal yemeyi. Turkish bagel de unuttuk burada. Simit, Türk simidi şu arkadaşlar 4. Simit yemeği de unutmayın bu arada. En güzeli de herhalde burada hangisi olur? Tereyağı ile bağlı ekmeğe sürüp yemek olur değil mi? Ben ikisini çok seviyorum birbirine karıştırıp ekmekle yemeği. Hele ekmek taze olursa, hele bir de somun değil de pide olursa ya muhteşem oluyor. Size de afiyet olsun. Hadi görüşelim bir sonraki sayfada. Evet sevgili gençler, geldik 43. sayfaya. 43. sayfada burada dinleyin ve boşlukları doldurunuz. Diyaloğu dinleyin ve boşlukları doldurunuz diyor arkadaşlar. Diyalogları tabii ki doldurduk biz. Burada ne diyor arkadaşlar? Tamam, geliyorum, kahvaltıda ne yeriz? Tadını çıkar. Benim favorim, üzgünüm, hepsi bitti. Bakalım bunları nereye yerleştirmişiz bu şekilde. A diyaloğu var biliyor, gördüğünüz gibi. Bir de aşağıda B diyaloğu var arkadaşlar. Annesi Antoni'yi çağırıyor. Kahvaltı zamanı, buraya gel tatlım diyor. Antoni diyor, tamam anne geliyorum. Peki kahvaltıda ne var? Kahvaltıda ne yiyeceğiz diyor anne. Türk simidi, tereyağı, yumurta, cheese yani peynir ve domates var diyor Antoni. Balımız var mı? Hani onları bulmuş adam bir de bal istiyor. Balımız var mı diyor. Anne üzgünüm diyor. Hepsi bitti. Peki jam yani reçel ister misin? Biraz reçel ister misin?
Oh diyor, hoşuma gider. Nefis, hoşuma gitti diyor. Kahvaltıda yerim. Hoşuma gitti. Reçeli de seviyormuş demek ki. Anne enjoy it, yani tadını çıkar. Anthony thank you mom diyor. Teşekkür ederim anne. Bu diyaloğu burada bitiriyorlar. Siz de hemen yazın bitirin. Şu kırmızı ile yazılı olanları diyalogda boş olan yerleri doldurdum. Tabii ki Türkçelerini biliyorsunuz. Maviler ve şurada da iki tane, üç tane kırmızı var. Türkçe yazmışım ki anlayabilirsiniz arkadaşlar ne anlama geldiğini. B diyaloğunda ise burada hadi bitirin siz, ben geçeyim aşağı. Hayır, teşekkür ederim. Biraz kahve alabilir miyim? Abur cubur sevmem diyor. Aa, abur cubur da var burada bakın. Abur cubur sevmem. Biraz kafe alabilir miyim? Hayır, teşekkürler. Hadi geçelim bakalım bunlar ne diyormuş aşağıda. Claire. Evet. Biraz kahvaltı alabilir miyim diyor. Garson. Waiter, garson arkadaşlar. Elbette yanında kruvasan ister misin diyor. Hayır, hayır teşekkürler diyor. Peki bir keke ne dersin? Muffin, kek. Yanında bir de kek vermek istiyor. Bu illa bir şeyler satacak ya. Yani biraz para kazanacak ya. Keke ne dersin diyor. Hayır, hayır diyor. Abur cubur sevmem. Evet, abur cubur sevmem. Yanında biraz süt, milk, biraz süt alabilir miyim diyor. Tabii ki hanımefendi, madam, hanımefendi bizde hanımefendi deriz ya, madam, hanımefendi, tabii ki hanımefendi diyor. Claire, thank you, teşekkür ederim diyor. Tabii ki garson da ne diyecek? Tadını çıkar, bir şey değil, tadını çıkar diyor. Ve diyalog burada evet bitiyormuş. Bu iki diyalog da bu kadar arkadaşlar. Mutlaka yanına Türkçesini de yazın ki bu günlük yaşamda karşılaşacağınız şeyler. Bunlar öğrenin arkadaşlar. Sadece yazıp geçmeyin. Ne demek olduğunu mutlaka ve mutlaka öğrenin, tamam mı? Hadi bakalım, bir sonraki sayfada görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet gençler, geldik 44. sayfa. 44. sayfada emojiler var gördüğünüz gibi, gülümseyen ve üzgün surat emojileri var. Ne diyor? Resimlere bakarak cümleleri tamamlayınız diyor. Bak burada gülümseyen emojinin kellenin yanında seviyorum, beğeniyorum. Üzgün emojinin yanında ise beğenmiyorum, yani sevmiyorum yazısı var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kekin yanındaki emoji gülümsüyor, yani kek seviyor. Pankekin yanındaki üzgün, yani pankek sevmiyor. Bu şekilde bakarak cümleleri tamamlamanız isteniyor. Burada da örnek verilmiş gördüğünüz gibi. Keki severim ama but I don't like pancake diyor. Pankeki sevmem. Aynı siz de bu şekilde tamamlayacaksınız. Kırmızıyla yazılanlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şurada kırmızıyla Türkçesini yazmışım. Diğerleri kırmızıyla İngilizce, siyahlarıyla Türkçesini yazdım. Daha rahat göresiniz diye arkadaşlar farklı renklerde yazdım. Burada sosisin yanında üzgün, kruvazanın yanındaki gülen surat. Sosis severim ancak pankek sevmem diyor. Gördüğünüz gibi sosisi severim ancak pankeki sevmem diyor. Yine burada simiti severim. Aa, Gevreği, mısır gevreğini de seviyormuş. Mısır gevreği, ha ikisini de sevmiyormuş. I don't'la başlamış. Özür dilerim. I don't'la başlamış. Simit ve mısır gevreğini her ikisini de sevmiyormuş. Ha doğru. Her iki surat da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her iki surat da ağlayan surat. Ne simidi seviyormuş ne de mısır gevreğini seviyormuş. İkisini de sevmiyormuş. Geçelim burada. A, çayı sevmiyor ama neyi seviyormuş arkadaşlar bu arkadaşımız? Bakalım. Bu ne? Çıkaramadım. Kahve mi? Kahve gibi bir şey herhalde. Bilmiyorum yani. Çıkaramadım ben. Orange, bulgur. Bu bunların iki. Şurayı yazmamış mıyız? Çayı severim. Evet, yazmamışım bunu. Nerede olması gerekiyordu bunun? Bu bunun burada, bunun burada yazılması gerekiyordu. Orange ve limonatayı, limonu ve limonatayı severim demiş. Ama bu yan taraftakiler, evet, limonu ve limonatayı severim. Şu yan taraftakiler arkadaşlar. Reçeli sevmiyor ama balı seviyormuş gördüğünüz gibi. Evet, balı seviyorum fakat reçeli sevmiyorum diyor. Başka, şunu unutmuşuz. Çayı sevmiyor. Bu ne arkadaşlar? Kafe herhalde. Kafeyi severim. Çayı sevmiyorum ancak fakat kafeyi severim şeklinde olacak. Yazmayı unutmuşum. Yeri de yok ilginç yani. İşin ilginç yanı bunun yeri de yok arkadaşlar. Evet, çayı sevmem ancak kafeyi severim şeklinde yazın arkadaşlar. I like coffee but I don't tea şeklinde yazın. Geçiyorum ben bir sonraki diyalogda bakalım kelimeleri doğru sıraya koyunuz diyor. Evet, burada gördüğünüz gibi kelimeler karışık verilmiş arkadaşlar. Kelimeler karışık verilmiş. Siz bu kelimeleri düzelterek bir cümle oluşturmanız isteniyor. Like, I, ant, juice, işte kruvasan, apple şeklinde verilmiş karışık tire konarak, slash konularak verilmiş arasından. Siz düzelttiğiniz zaman birinci cümlemiz ne olacak? Kruvasan ve elma suyunu severim şeklinde çeviriyorsunuz. İkinciyi düzgün sıraya koyduğumuzda are sausage fast food şeklinde, fast food mu? Burada kelimeyi yanlış yazmışım yalnız. Fast burada yaz, ben de düzeltebilir miyim? Bakalım. Evet, düzeltebiliyormuşum. Tamam. Hemen düzeltiyorum. Fast food. Tamam, düzeldi. Ve üçüncü cümlemiz arkadaşlar peynir ve zeytin besleyicidir şeklinde ye dönüşüyor cümlemiz gördüğünüz gibi. Burada ne diyor? My father, babası ne yapıyormuş? Pankek sevmiyormuş.
Pancake sevmiyormuş. Krep. Krep yani pancake, evet, krep, pancake sevmiyormuş. Burada ne diyor? En sevdiğin yiyecek ne? Favori yiyeceğin ne diyor? Favori biliyorsunuz en sevdiği demek, en sevdiğim demek, en beğendiğim demek. En sevdiğin yemek ne diyor? Tabi orada cevap istemiyor. Sadece bu kelimeleri düzgün bir cümle oluşturmamız için bize karışık olarak vermişler. Evet, bunu da bu şekilde düzeltin arkadaşlar. 44. sayfamızda bu şekilde bitirmiş olduk. Evet sevgili gençler, hadi bakalım 45'e beraber gidelim.